Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Starmarker programında aktif olmayan bir odayı nasıl aktif hale getiririz? Hemen kısaca size onu göstereceğim. Hemen odamıza girelim arkadaşlar. <clears throat> Evet, şu anda gördüğünüz üzere yukarıdaki seviye lambası yanmıyor arkadaşlar. Gri olarak gözüküyor. Hemen buradan kontrol merkezine giriyoruz arkadaşlar. Oda bilgi diyoruz. Burada eksik bilgiler var ki odamız aktif değil arkadaşlar. Hemen kapak fotoğrafı ekliyoruz bir tane. Seçtik bir tane kapak fotoğrafı. Sonra arkadaşlar albüme geçiyoruz. Otomatikman kapak fotoğrafının biri buraya geldi. Tekrar resimlerden seç diyoruz. Bir tane daha ekliyoruz. Sonra bir fotoğraf daha ekliyoruz arkadaşlar. Hemen örnek olarak. Şu anda fotoğraf ekleme olayımız bitti arkadaşlar. Buradan geriye çıkıyoruz. Arkadaşlar bakın burada duyuru kısmı var. Bu duyuru kısmına ben daha önce kendi fontumda kayıtlı vardı. Aileme yapmıştım. Bununla ilgili duyuru kısmına 500 cümlelik mesaj yazabiliriz. Pardon, 500 harflik mesaj yazabiliriz. Ben hemen otomatik buradakini yazıyorum arkadaşlar. Ve şuradan bitti diyorum. Buraya işte arkadaşlar odaya ilk kim gelirse o gözüküyor. Onu söyleyeyim mesaj olarak. İşte oraya belirtmek istediğiniz duyuru, ne bileyim argo konuşmaktır, küfür etmektir, hakaret etmektir, yasak gibi şeyler yazabiliriz. Ondan sonra arkadaşlar burada karşılamalar var. Hemen karşılamalara giriyoruz. Karşılamalara örnek veriyorum. Odamıza hoş geldiniz yazıyorum ben şu anda burada. Bir tane de emoji koydum. Bitti dedim. Kaydettim. Geri çıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Şu anda odamız aktif haldedir. Bakın hemen buradaki çizgimiz çıktı arkadaşlar. Şu anda odamıza gördüğünüz üzere aktif hale geldi. Odamızda kullanım itibariyle buradaki seviye düzeni artacak ve odamız puan kazanmaya başlayacaktır arkadaşlar. Bunun haricinde şu anda arkadaşlar Starmarker programında oda açmak tamamen ücretsizdir. Ama ilerleyen zamanlarda bu ücretli bir kısma da dönebilir. Bununla ilgili fikrimi size belirtmek istiyorum. Ve aktif olmayan odanız varsa bunları aktif hale getirmenizi öneririm. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.